Mumlarımı dök sayalım.
Geldi.
1, 2, 4, 5, 6.
Bunları da 6.
Şunu da alayım. 4, 16, 17, 18, 19.
Mutlu musun evde kalmaktan?
Evet, çok mutluyum.
Ne yapıyorsun evde?
Evde oyun oynuyorum. Annemle pasta yapıyorum. Her şeyi yapıyorum.
Kızımın 6 aydır biriktirdiği paraları Cumhurbaşkanımızın kampanyasına bağışlamak istediğini bana arayarak söyledi. Ben çok memnun oldum, gururlandım. Şimdi polis memurlarımızı çağırıp onlara teslim edeceğiz.
Ben Urma'ya gitmek için ailemle beraber bu paraları biriktirmiştik. Ama nasip olmadı. Kampanyaya katılmak için paramı verdim.
Bana bak fıstık.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20, 25, 26, 28, 29, 11, 12, 13, 14, 16.
Ben Ortakapı Mahallesi'nden arıyorum da kızım biriktirdiği paraları Cumhurbaşkanımızın kampanyasına bağışlamak istiyor da onu size zahmet gelip alabilir misiniz?
Bu paraları sen mi biriktirdin?
Hı hı.
Bunu bağışlamak mı istiyorsun?
Evet.
Neden bağışlamak istiyorsun?
Biz bize yeteriz Türkiye polis.
Biz Bize Yeteriz kampanyasına destek olmak için, öyle mi?
Evet.
Tamam, biz senin emanetini alıyoruz o zaman.
Evet.
Gerekli yerlere iletiyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Polis gününüz kutlu olsun. Biz bize yeteriz Türkiye.
Teşekkür ederim.
Tamam.